Herkese merhabalar, Salih Demir ben. Bugün sizlerle birlikte daire çekim videolarımı devam ediyorum. Şu an Didim Yeni Mahalle'de bulunan, inşası tamamlanmış olan, iskanı hazır olan, ara katta bulunan 2+1 eşyalı bir daire incelemeye geldik sizlerle birlikte. Öncelikle videomuza başladığımız bölüm 2+1 dairemizin salon mutfak bölümü. Buradan itibaren sizlere yavaş yavaş dairemizi tanıtmış olacağım. Dairemiz ön cepheli. Şöyle gördüğünüz gibi sokak kısmına doğru burada bakıyoruz. Salon mutfak bölümümüz bu şekilde dizayn edilmiş. Sağ tarafta bir köşe koltuk takımı, hemen onun karşısında bir televizyon ünite alanı ve diğer bölümlerde ise mutfak tezgah alanımız burada yer alıyor. Mutfak tezgah alanımız L mutfak formunda burada dizayn edilmiş. Hem küçük hem de kullanışlı bir mutfak burada oluşturulmuş. Gördüğünüz gibi tüm beyaz eşyalarınızı koyduğunuzda herhangi bir sıkışıklık yaşamadan çok rahat bir şekilde burada çalışmalarınızı yapabilirsiniz. Salonu bitirdikten sonra antre alanına doğru çıkıyorum. Dairemizin giriş kapısı sağ tarafta yer alıyor. Antremiz seramik, antrede seramik zemin burada tercih edilmiş. Salonda ve yatak odalarında ise laminat parke çalışması buralarda kullanılmış. Antreden girdikten sonra sol tarafta birinci yatak odamız burada yer alıyor. Şöyle gördüğünüz gibi buraya tek kişilik bir yatak koyulmuş ve sağ tarafta bir gardırop alanımız var. Şöyle çift kapaklı bir gardırop burada kullanabiliyorsunuz. Yine tüm odalarda olduğu gibi televizyon uydu antenimiz ve kalorifer tesisatımız binanın içerisinde ve dairemizin içerisinde mümkün bir şekilde döşenmiş. Birinci yatak odamızı bitirdikten sonra sol tarafa doğru ikinci yatak odasını sizlere göstermek istiyorum. Buraya girdiğimiz zaman da ise diğer yatak odamızda bir tane çift kişilik yatağımız burada yer alıyor. Hemen onun yanında şöyle yine çift kapaklı bir gardırop alanımız bulunuyor. Yatak başlarında iki adet sağlı ve sollu olmak üzere iki adet komodinimiz bulunuyor ve hemen orta kısımda ise bir aynalı şifonyerimiz burada yer alıyor. Yine buradaki açımız da sokak tarafına doğru bakıyor, ön cepheye doğru bakmakta ve aynı zamanda salon ve yatak odasının birleşim noktasında bulunan bir balkonumuz burada, açık alanımız burada yer alıyor. Tabi istenilirse buradaki balkon kısmı cam balkon olarak kapalı bir şekilde de burada kullanabiliyorsunuz. Böyle küçük çaplı değişiklikler yapmaya müsait bir çalışma alanı bizlere oluşturulmuş. Yatak odasını tamamladıktan sonra son olarak sizlere banyo kısmını göstermek istiyorum. Banyomuzda ise gördüğünüz gibi her şey daha yepyeni bir şekilde. Eşyalar tabii kullanılmamış. Şu an bu satılık olan dairemiz sıfır bir daire. Hemen sol tarafta bir askılı klozetimiz, karşı tarafta bir duşakabin alanımız, çamaşır makinemiz ve lavabo alanımız bu şekilde oluşturulmuş. Dairemiz içerisinde kullanılan tüm aydınlatma üniteleri LED ve spot aydınlatmalar burada tercih edilmiş. Şöyle gördüğünüz üzere Onun haricinde iç kapılarımız, iç mekan kapılarımız şöyle gösterelim. Lake kaplamalı Amerikan kapılar burada tercih edilmiş. Yine zeminde parke çalışması ve duvardan itibaren süpürgeliklerimiz beyaz renkte. Oldukça şık ve modern tarzda burada oluşumlar gerçekleşmiş ki bunlar gerçekten dairenin içini gezdiğinizde hiçbir şeye ihtiyaç kalmadığını anlayabiliyorsunuz. Hiçbir değişiklik yapmadan burada çok rahat bir şekilde kullanıma başlayabilirsiniz. Dairemiz şu an hazır vaziyette, satışı hazır, tüm evrakları hazır. Eşya konusunda herhangi bir sıkıntı ya da eksiklik yaşamadan direkt kullanıma başlayabileceğiniz halde şehir merkezinin içindeyiz şu anda. Buradan tüm alışveriş noktalarına, ilkokul ve ortaokullara, aynı zamanda dolmuş ve şehir içi minibüs hatlarına oldukça yakınız. Buradan Altınkum'a sahile gitmemiz de yine ister minibüsle ister araba kullanarak yaklaşık 3-4 dakikalık mesafede yer alıyor. Bulunduğumuz konum tam Didim'in merkezi. Tüm alışveriş imkanlarına burada çok çok yakınız. Dairemiz güzel bir konumda. Umarım sizlere uygun ve sizin kriterlerinize uygun olacaktır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daireyle alakalı sizlere bahsetmek istediğim konular bunlardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bununla alakalı tüm sorularınızı aşağıda yazan iletişim numaralarından veya videomuzun yorumlar bölümünden bizlere iletebilirsiniz. Sizin de aynı bu şekilde satma düşüncenizde olan Didim, Kuşadası, Bodrum, Fethiye bölgelerinde de olabilir. Satmak istediğiniz veya kiraya vermek istediğiniz tüm gayrimenkullerinizle alakalı arsalarınız, daireleriniz, dubleksleriniz veya villalarınız hiç fark etmez. Satış süreçlerini hızlandırmamızı isterseniz bu şekilde tanıtım videoları sizler için de hazırlamamızı isterseniz aşağıda yazan cep telefonu numaralarından bilgi almanız yeterli olacaktır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tanıtım videomda tekrardan buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler dileriz. Hoşça kalın.